Bekir Hazar, Korku Dalgaları. Yeni dünya düzeninde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Tüm gelişmeler bunu bağırarak haykırıyor. Ne NATO ne de Birleşmiş Milletler ve benzeri kurumlar mevcut haliyle asla kalamayacak. Her şey kökünden değişecek. Yeni ittifaklar, yeni kurumlar, yeni dost ve düşman tanımları alıp başını gidecek. Yeni savaşlar bunu daha da ileri götürüp tetikleyecek. Eskiyen dünya düzeninin tüm kurumları çatırdıyor. Trump'ın imzaladığı yeni Amerikan Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nden Avrupa Birliği adeta tükenmiş, çürümüş ve kokuşmuş bir yapı olarak gösteriliyor. Amerika'nın artık eskisi gibi bu kıtayı koruma zahmetine katlanmayacağı ifade ediliyor. Strateji belgesi Avrupa'nın kalbine hançer gibi düştü. Kıtayı hasta ve çürüyen bir medeniyet ilan eden belge deprem etkisi oluşturdu. Nitekim A B Komisyonu Savunma ve Uzaydan Sorumlu üyesi Andrius Kubilius olayı daha da ileri götürerek Amerikalılar Avrupa Birliği'nin sağladığı güce karşı savaşmaya hazırlanıyor diye haykırdı. Trump imzalı yeni strateji belgesinde A B'nin açıkça düşman ilan edildiğini öne sürdü. Görülen o ki A B içindeki birlik Amerikan çıkarlarına aykırı diyecek kadar net konuştu. Aslında Rus sopasının yakında Ukrayna üzerinden Avrupa'ya dönmek üzere olduğuna uyanmaya başladılar. Letonya'dan tutun Litvanya, Estonya'ya kadar birçok ülkede Rus vatandaşları yaşıyor. Belarus'la kendisini ayıran stratejik önemdeki geçide hayati önemde ihtiyacı var. Antarktika'daki üslerine sağlıklı ulaşabilmesi için bu geçidi almak zorunda. Bu tip tartışmalı yerde yaşayan Ruslara zulüm yapılıyor bahanesiyle Ukrayna'dan sonra buralara saldırabileceği ve savaşın Avrupa'ya sıçrayabileceği ihtimali A B'nin uykularını kaçırıyor. Amerika'nın da perde arkasında böyle bir savaşı körükleyerek A B'yi parçalarına ayırabileceği artık yüksek sesle tartışılıyor. Avrupa'daki birliğe şiddetle karşı çıkan aşırı sağcı ve faşist partilerin Amerikan Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nde övülüp korunmaya çalışılması buna en güzel örnek olarak gösteriliyor. İngiliz devletinin resmi yayın organı B B C bile bu açıklamadan sonra işi gücü bıraktı, Ruslarla savaşta kaybetme ihtimalimiz çok yüksek diye bir tartışma başlattı. Ne kadar dayanabiliriz diye uzmanlara sordu. Pek de fazla değil cevabıyla sarsıldı. Ukrayna'ya verdiğimiz destek üzerine Putin bizi tehdit ediyor yorumunu yaptı. Açıkça söylemek gerekirse İngiltere'nin NATO müttefiklerinin desteği olmadan tek başına Rusya ile bir savaşa girmesi son derece düşük bir ihtimal. Ancak Putin'in bu sözleri aynı zamanda Rusya ile NATO ülkeleri arasında bir savaşın insanların umduğu kadar uzak bir ihtimal olmadığının göstergesi. NATO yetkilileri ise Rusya'nın üç ila beş yıl içinde bir NATO ülkesine saldırı düzenleyebilecek durumda olabileceği konusunda uyarıda bulunuyor diye yazdı.
Rusların Londra'da zehirli parfümlerle cirit attığını, İngiliz istihbaratına çalışan ajanları dahi elini kolunu sallayarak öldürdüğünü örnek verdi. Rus teknolojisinin deniz altından Avrupa siber yapısını çökertip uzaydan gelecek desteği bile kesecek noktada olduğunu, bunun örnekleri bulunduğunu belirterek işi aslında Ruslarla görünmeyen savaş başladı bile demeye getirdi. İngiltere'de sadece yetmiş dört bin askerin olduğunu, Rusların bu kadar askeri bir ayda Ukrayna'da kaybedip hemen yerini yedeklerle doldurabilecek güce sahip olduğunu, savunmaya harcadığı paranın kat kat fazla olduğunu vurguladı. Trump'ın Avrupa ülkeleri artık kendilerini savunma konusunda birincil sorumluluğu üstlenmeli şeklindeki açıklaması, artık sizi korumakta ben yokum anlamı taşıyor ve A B'nin adeta midesine oturuyordu. Üzerine bir de Trump'ın partisinden Kentucky eyalet temsilcisi Cumhuriyetçi Kongre üyesi Thomas Massie, ülkesinin NATO'dan çekilmesini öngören bir yasa teklifini Kongreye saatler önce sunması Avrupa'da şok dalgaları oluşturdu. Massie, NATO'yu soğuk savaş kalıntısı olarak niteleyerek Amerika'nın bu parayı kendi ülkesini savunmak için kullanması gerektiğini savunuyor. Savunma bütçesini dün itibarıyla dokuz yüz milyar doların üzerine çıkaran Amerika'nın NATO'dan çıkmayı bir kongre üyesiyle tartışmaya açması bile artık yeni dünya düzeninde hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının en büyük göstergesi. En başta söylediğimiz gibi yepyeni kurumlar ve yeni dost düşman tanımları önümüzdeki dönemde havada uçuşacak. Dünyanın en büyük ordularından birine sahip Türkiye yeni dünya düzeninin tüm kurumlarında inşallah söz sahibi olan nadir ülkelerden biri olacak. Dünyanın beşten büyük olduğunu tüm yeryüzüne gösterecek. Yeni fırsatlar ve güç devşiren bir ülke konumuna gelecek. Çin'i büyük sermaye aktarımıyla dünyanın fabrikası haline getirip Amerika'nın karşısına güç olarak diken İngiliz, Avrupa sermayesi yani küresel sermayenin bedelini A B'ye ödetecekler. Ordusu olmayan Avrupa'da dünyanın en büyük askeri güçlerinden biri olan Türkiye'nin kapılarında yatacak. Daha da bize mahkum ve muhtaç olacaklar. Dünyada tüm dengelerin yerle bir olacağı günler artık çok yakın. Bekir Hazar, Takvim. Bekir Hazar, beter olacaklar. İsrail'in önde gelen gazetesi Haaretz, Türkiye korkusunu anlatan bir analiz yayınladı. Eyvah dengeler değişiyor diye ağlıyordu. Hemen üzerine Trump imzalı yeni Amerika Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi açıklandı. Türkiye kilit aktör deniyordu o belgede. Tüm bunlar ne anlama geliyor? Amerikalı bir stratejistle konuştum dün, ilginç detaylar verdi. Çok eskilere giderek hem de. Türkiye'nin öneminin katlanarak arttığını, dünyada dengelerin değiştiğini, Ankara'nın artık önemli bir oyun kurucu olduğunu anlattı.
Yıllar önce Amerika'daki en güçlü Yahudi lobilerinden Washington Enstitüsü'nde yaşanan bir olayı hatırlattı. yirmi sekiz Şubat dönemiydi. O günlerde İsrail uçakları Türkiye semalarında elini kolunu sallayarak uçuyordu. Tel Aviv'le askeri anlaşmalar yapılıyor, bakım onarım işlerimiz dahi onlara veriliyordu. Türk savaş uçakları o dönemde kazayla İsrail'e yönelse hemen arıza veriyordu. Tamir parasını bile ödeyip onlardan aldığımız heronlar devamlı bozulup düşüyordu. Washington Enstitüsü'nde o günlerde Amerikalı bir general konferans veriyordu. Çok ilginçtir, arkasında üç bayrak vardı. Ortada Amerikan bayrağı, sağında İsrail ve solunda ise Türk bayrağı. Kimse sorgulamadı o günlerde. Yahudi Washington Enstitüsü'nde Amerikalı general konferans verirken arkasına Amerika ve İsrail bayraklarının yanına neden Türk bayrağı da konur diye. Amerikan Kongresi'nde o dönemlerde sözde Ermeni soykırım yasa tasarısı oylanacaktı. Kongrenin önemli bir Yahudi üyesi kürsüye çıkıp rekor kırdı. Saatlerce konuşup oylamanın iptal edilmesine neden oldu. Türkiye'deki İsrail severler ona yüz binlerce dolar bağış yapıyor, parayı verdiniz mi adam düdük oluyordu. Ancak Davos'ta Erdoğan'ın One Minute çıkışıyla aynı adam Türkiye düşmanı oluverdi. Amerikalı stratejist tüm bunları hatırlattıktan sonra Erdoğan'ın One Minute çıkışı sizin için bağımsızlık yolunda bir milattır dedi. Amerika derin devletinin birincil önceliğinin bugün Pasifik Çin hattı olduğunu açıkladı. Ona göre burada kaybetmekte olduğu ekonomik savaşı önleyebilmek için arka bahçesi Orta Doğu'nun emin ellerde olması gerektiğini söyledi. Bunun için de İsrail'i öpüyormuş gibi oynayıp kullandığını ve zayıflattığı İran nüfuzunu bitirdiğini, Türkiye'ye alan açtığını belirtti. Amerika, Ankara olmaksızın Pasifik'te Çin'e karşı asla kazanamaz, hiçbir çıkarını koruyamaz. Nakış gibi dokuyarak İsrail'i dünyada yalnızlaştırarak başbakanını birçok ülkede tutuklanacak, Eurovision dahil birçok organizasyonda ülkeleri İsrail boykotu yapacak hale getirerek, nefret ve öfkeyi Tel Aviv'in üzerine çekerek, Suriye'de Ankara'ya destek vererek Orta Doğu'da dengeleri sarsan bir politika uyguladı. İsrail daha yeni uyanıyor. Tel Aviv şu anda batmış küçücük Yunan'dan, Kıbrıs Rum kesiminden medet umacak hale getirildi dedi. İlginç bir yaklaşımdı. Yeni strateji belgesinde Avrupa'nın ekonomik güç kaybı, düşük savunma kapasitesiyle kriz içinde olduğu vurgulanıyordu. Amerika artık Avrupa'yı güvenilecek bir müttefik olarak görmüyordu. Bu tablo Türkiye'nin askeri gücüyle dengeleyici rolünü daha da güçlendiriyordu.
Küresel jandarmalık döneminin Washington için bittiğini söyleyen Amerikalı stratejist, yıllardır bu sütunlarda yazdığımız konuya geliyor ve Amerika'nın Orta Doğu'da boşalttığı alanı Türkiye dolduracak. Çünkü bölgede tek dengeleyici aktör Ankara. Pentagon bunu çok iyi biliyor. İran zayıflatıldı, Irak ve Suriye ile birlikte diğer bölge ülkeleri de sessizce Ankara'ya bağlandı diyordu. Balkanlardan Kafkaslara, Orta Doğu'dan Türkistan Cumhuriyetlerine, Türk ve İslam dünyasındaki liderliğimize, Afrika'da artan nüfuzumuza Amerika'nın yanaşmak zorunda olduğunu vurguluyordu. Böyle bir güç hiçbir ülkede yok diye ekliyordu. Trump ve ardındaki derin devletin Türkiye'nin bölgesel dengeleyici gücüne odaklanması, bunu ulusal strateji belgesine bile yansıtması boşuna değil. O yüzden Amerika elçisi Barak'ın bakın harika olan iki şey Trump ve Erdoğan arasında kankalık düzeyinde yakınlaşma olması demesi, İsrail gazetesi Haaretz'in de bunun üzerinden Trump-Erdoğan ittifakı İsrail'i devre dışı bırakabilir diye çığlık atması tesadüf değil. Soykırıma uğrayan bir millet şimdi günümüzün en büyük soykırımcısı haline getirildi. Dünyadaki en büyük gölge güç olarak görülen İsrail hegemonyası artık sorgulanıyor. Saldırgan Tel Aviv'den artık kendini her platformda savunma noktasına getirilen, yalnızlaştırılan ve öfke duyulan bir İsrail var. Buna yeni yeni uyanmaya başladılar. Ancak iş işten geçti. Netanyahu bile yolsuzluk davasının iptal edilmesi için Trump'a yardım et diye yalvaracak acziyet içinde. Amerika'da her yere sızarak ülkenin kanını ve iliğini emenler beter olacaklar. Amerikalı stratejist öyle diyor. Bekir Hazar, Takvim.